Arkadaşlar bugün sizinle beraber Clash Royale oynayacağız. Şimdi az önce video çekmiş, bir daha çekeceğim dedim. Çünkü oyun videosu güzel geldi. Benim buradaki oyunlarda kartlarım. İşte mezar taşı var, silahşör var, iskeletler, mızraklı goblin, goblin, oklar. Bakayım oklar mı? Evet, oklar, iskelet ordusu, goblin kafesi ve en sevdiğim kart yavru ejderha, alev topu, bunda neydi? Ha, dev, mini pekka, valkür, bombacı, minyonlar, okçular ve şövalye. Hemen bir maça girelim. Mini Pekka, mini Pekka, mini Pekka, mini Pekka. Bak adam hiçbir şey koymuyorsun. Yani bak silahları koy. Allah. Öleceğiz mi? Öleceğiz mi? Hayır, ölmeyeceğiz. Ölmeyeceğiz. Valkür onlara karşı yapar. Bombacı, bombacı. Allah, Pekka geliyor, ne yapacağız? Pekka bizi öldürecek. Öldürmeyecek. Abi ama 4 1 3 el atacağım, ondan sonra videoyu kapatacağım. Gel. Gel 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 gel. Kaydım kaydım kaydım. Yes, aldık aldık aldık. Valkür, Valkür. Valkür'ü koydum. Allah, öleceğim. Ne, mini Pekka mı? Abi öleceğiz. Tamam, geçti. Oha, daha dolana kadar. Abi silah şurada koyma ya. Neyse. Orayı da alırız. Ya.
Allah. Aman aman. Buraya da koydum, buraya koydum. Hayır. Aa, devi buraya koysaymışım ya. Niye o kadar uğraştım? Alırız. Merak etme. Alırız. Aa, Pekka. Kral geliyor. Şövalye, şövalye abi, şövalye. Bak. Aa, Pekka. Dur. Ani ölüm. Şimdi yeneriz biz kesin. Çünkü düşürdük. Evet. Abi Pekka'yı koydum, iş bitti. Tamam. Orada. Yes. Yes. Aldım. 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 Oo, hepsini aldım ben. Yani. Dı, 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 dı. Elmasım yok ya. Şimdi yavru ejderhayı takacağım. Nereye taksam? Mesela. Şu an çok kararsız kaldım. Bunu takayım. Şimdi yavru ejderha oynayacağım. Yavru ejderhayı koydum. <gasps> Allah! Pekka geliyordur. Abi öldük. Ne yapacağım? Abi al sana o zaman. Al. Abi öleceğiz, öleceğiz. Yavru ejderhayı koy. Gel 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 gel.
Abi sonunda kurtardı. Allah ne yapacak? Heh. Allah şu an yenilebiliriz çünkü 58 canımız kaldı. Pekka gelmesi olmuyor zaten ya. Abi de dev ya. Al. Pekka Allah hadi bay bay. Bunlar da işe yaramaz. Allah ne? Oho daha kartlar dolana kadar. Hadi lan yavru ejderha. Yaparsın yavru ejderha. Yapamıyor. Yapamıyor yavru ejderha. O zaman hemen sallayalım oraya. Daha başka yapacak bir şeyimiz yok çünkü. Koy koy koy. Hayır ya. Galiba bir kuleyi de alıyoruz ama. Evet. Yavru ejderha alıyor. Pekka. Pekka'yı da koydum. Ama bu kadar Pekka da alınmaz ki ya. Bir tane daha yavru ejderha. İki yavru ejderha. Hayır. Kaybettim. Son el. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Tamam. Yavru ejderha. Dev. Bir de oraya Pekka'yı koysaydım daha iyi olurdu. Bu bana bakar. Bakar mı? Evet bakar. Allah! Nami. Şimdi biz ne yapacağız? Yavru ejderha var. Bizde de var aslında ama.
Ve yavru ejderha, yavru ejderha. Prens mi? Hayır, prens olmaz. Abi zaten öldürsen olmuyor. Neyse. Neyse öldüremedim. Böyle kaybedersek çok büyük sıkıntı olacak. Pekka çok güçlü bir karakter. Yavru ejderha. Aldım. İşte. Aa, yavru ejderhayı koruyor işte. Ona da Allah. Hayır, Pekka'yı koydum daha fazla. Orayı da yer miyiz? Yer miyiz? Gel. Gel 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 gel. Gel lan. Gel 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 gel. At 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 abi. Onlar da dev attı. Biz ne yapacağız? Neyse öldürüyor zaten. Pekka. Abi o kadar olmaz. Abi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bitti. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.